Şimdi baktığımızda hani gol yemesini bekliyorduk Erzurum'un açıkçası ki Beşiktaş'ın hani beklediğimiz golünün daha erken olmasını düşünüyordum ben. Daha erken gol bulur diye düşünüyordum. Hani elli beşten sonra gelen golde ilk kornerde geride sadece bir oyuncu bırakıp hadi onu da geçtim. Geriye kimsenin o hani Beşiktaşlı oyuncular kadar koşmaması gerçekten enteresandı. Hani oyuncularda bitmişlik, bir bitkinlik var. Çünkü hani yani ard arda haftalarca kaybetmek, puan almamak, o heyecanı tadamamak, hani o oynamak zulüm gelir yani biliyoruz. Hani biraz da o eksiklik vardı. Hani burada bu düşünce kesinlikle Hüseyin Çimşir'dendir. Hani ileri kalabalık gidin düşüncesi. Ama yani çok yanlış olduğunu gördük. Hani bir sıfırı bir yetmişe, yetmiş beşe kadar taşıyabilseydi Erzurum, hani bir şans golüyle, bir kornerden işte bir duran top golüyle falan farklı şeyler olabilirdi ama Beşiktaş ikiyi bulduktan sonra zaten Erzurum sahadan silindi. Bambaşka şeyler izledik. Burada Hüseyin Hoca'nın biraz daha hani oyuncularını dikkatli kullanması, süreyi dikkatli kullanması lazımdı. Çok büyük bir hataydı. Beşiktaş bu hatayı değerlendirdi ve üç puanı daha rahat bir şekilde aldı.
Aynen öyle. Yani büyük takımları aslında Beşiktaş'ın verdiği büyük takım reaksiyonudur. Yani genelde bizim ligimizde golü atan geriye yaslanır, golü yiyen ataklara başlar, baskıya başlar ki golü atabilsin diye. Ama bakıyoruz dünya futbolundan büyük takımlarda Bayern Münih bir tane gol buldu mu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi bile buluyorlar yani çok rahat bir şekilde. Asla affetmiyorlar. Keza Real Madrid, keza Barcelona, keza Manchester United mesela Leeds United'ı bugün altı iki yendiler. Yani bir iki geldikten sonra devam kovalıyorlar. Ama işte bir bizim, bizim ligimizde böyle bir kronik hastalık var. Yani birinci golü attıktan sonra bir geriye yaslanma oluyor. Beşiktaş'ta bunu görmedik. Beşiktaş tam bir büyük takım reaksiyonu verdi ve ard arda gollerle maçı direkt bitirdi. Yani biz de bitirdik maçı.
Yani
Beşiktaş maçı dört sıfır yendi. İstatistiklere geçelim. Şöyle Beşiktaş'ın ilginç bir istatistiği oldu. Beşiktaş iç saha maçlarında dörtte dört yaptı. Yeni Malatya'yı bir sıfır yendi. Başakşehir'i üç iki yendi. Kasımpaşa'yı üç sıfır yendi. Erzurumspor'u dört sıfır yendi. Yani çok son üç maçta en az üç gol attı Beşiktaş. Yani dört maçtır ardı ardına evinde yenilmiyor.
Evet. Bu çok güzel bir istatistik. Hani büyük takımların zaten evlerinde serileri olması lazım. Mağlubiyet serileri değil, galibiyet serileri. Burada Fenerbahçe'mize de sonsuz sevgiler ve saygılarla analım.
<chuckles>
Ee, yani şampiyonluk bu yoldan geçer. Sen hani evinde on yedi puanı, şey on yedi maçı normal süreçte on yedi maçı direkt kazandığın anda hani deplasmanda alacağın üç, dört, beş galibiyet, birkaç beraberlikle şampiyon oluyorsun zaten.
Tabii canım. Yani,
Bu işin formülü bu şekilde.
yani evinde kazanamadıktan sonra deplasmanda kazanmak çok daha zor hale gelir.
Şimdi Beşiktaş yani
Yani Beşiktaş bakalım formda ve çok güzel götürüyor şu an maçı. Ee, lig
Beşiktaş formda,
şöyle ve ve son on maçta sadece iki kere yenildi.
kilidi kırdı Beşiktaş.
Berabere kalmadı. Full yendi. Şöyle hemen çok hızlıca söyleyeyim. Karagümrük beş iki. Beşiktaş beş iki yendi Karagümrük'ü. Denizlispor Beşiktaş üç iki Beşiktaş yendi. Malatya'yı bir sıfır yendi. Gaziantep'e üç bir yenildi. Başakşehir'i üç iki yendi. Fenerbahçe'yi dört üç yendi. Kasımpaşa üç sıfır yendi. Alanyaspor'a iki bir yenildi. Beşiktaş Tarsus İdman Yurdu üç bir. Beşiktaş Erzurumspor dört sıfır. Yani bu son on resmi maç. Lig maçı değil. Son on resmi maç. Ta iki mağlubiyet var. sekiz galibiyet var. İnanılmaz müthiş bir form grafiği bence.
İnanılmaz müthiş form grafiği. Yenildiği takımlara baktığımızda Antep ve Alanya, yani bunlar tolere, yani tolere edilebilecek mağlubiyetler. Hani kimse işte bu takımlara nasıl yenilirsin diyemez.
Yani
Sonuçta aralarında Fenerbahçe Kadıköy'de yenmiş. E, Başak, son şampiyon Başakşehir'i de yenmiş bir Beşiktaş var. Yani olağanüstü bir seri yaptı yani Beşiktaş. Ve çok formdalar. Oyuncuların hani gitgide o sahaya nasıl ve ne şekilde yansıtmaları da gerektiğini bildi, buldular artık yani. Çözüldü. Beşiktaş çok rahat bir şekilde bu puanları sırayla almaya başlıyor. Ya deplasmanda da buna benzer bir seri yaptığında yani ikinci devrede bambaşka bir Beşiktaş izleriz yüksek ihtimal.
aynen öyle. Yani özellikle Ocak transfer döneminden önce bu kadar güzel oturmuş oyunu yakalamaları, bu kadar güzel mağlubiyet, galibiyet serilerinin gelmeleri, bu kadar yükselen form grafiği, takım içindeki hava, motivasyon vesaire bunlar inanılmaz önemli etkenler. Yani Fenerbahçe mesela lige çok iyi başladı ama şu an maalesef çok kötü gidiyor.
Evet.
Galatasaray bir iyi bir kötü. Fatih Terim en az beş altı maçlık bir ceza alacak alacağı söyleniyor. Beşiktaş maçına kadar Galatasaray Beşiktaş, Beşiktaş Galatasaray maçına kadar kulübede olamayacağı söyleniyor. Yani bir teknik adamın kulübede olmaması bir takım için cidden kötü kötüye işaret. Yani lig inanılmaz bir hal almaya başlıyor. Maçlar iki üç günde dört günde bir oynanmaya başlıyor. Zira Türkiye Kupası çeyrek, çeyrek final kuralları belirlendi vesaire vesaire.
Transfer sezonu başlıyor.
Bakalım yani izleyiciler için Süper Lig e, izleyicileri için inanılmaz bir futbol şöleni başlıyor aslında.
Gurmeleri için.
Takımlar için de yani şöyle Bu periyodu iyi değerlendiren direkt şampiyon çıkar bence. Yani cidden bu tarz krizleri fırsata çevirmek diye tabir edeyim. Yani bunu başaran takım açık ara şampiyonluğun en büyük favorisi olacaktır. Ve bakalım transferlerde de transfer dönemi de başlıyor. Şu an Beşiktaş'ta hani biliyorsun haftalardır bir Talisca sesi var. Ben kişisel olarak her ne kadar gelmeyeceğine inansa, inanıyorsam da şöyle takımdan en yüksek maaş alan iki oyuncuyu gönder abi. Etkisiz olan iki oyuncuyu gönder. altı milyon euro mu açıldı bütçeden? Tasarruf mu edeceksin? altı aylık Talisca'ya dört milyonu yapıştır. Bu sezonu şampiyon tamamla. altı ay sonra da Talisca'ya güle güle dersin yani. Hani artık zaten çok fazla ödenen paraları yani bütçeni aslında dört beş tane oyuncu alacağına o bütçeyi bir kişiye kullan. O bir kişi seni şampiyon yapabilecek biri olsun. O bir kişiyi tanımış ol. Ki, ki Talisca'yı yani herkes tanıyor. Kim istemez şu an Talisca'yı? Forvetimiz de şu an aslında Aboubakar. Koy Talisca'yı direkt şampiyon ol bence. Yani direkt şampiyonluğun reçetesi bu diye kişisel düşüncemi de belirtmek istedim. Şimdi son kez Beşiktaş'ın bir önümüzdeki dört beş maçlık bir periyodunu bir ele alalım. Daha sonra da senin de yorumlarını aldıktan sonra videoyu bitireyim. Şöyle Beşiktaş Erzurumspor'u dört sıfır yendi. Ayın yirmi dördünde, yirmi dört Aralık'ta Ankaragücü deplasmanına gidiyor. Ankaragücü de şu an puan sıralamasında bayağı kötü yerlerde, yani on dokuzuncu sırada. Küme hattı diye nitelendirdiğimiz yerde dokuz puanı var. Ne diyorsun?
Yani Erzurum maçından çok bir farklı olacağını düşünüyorum ben.
İnşallah diyelim. Bundan dört gün sonra yirmi sekizinde Beşiktaş Sivasspor maçı var.
Ya bu maç biraz sıkıntılı. Bu maç biraz sıkıntılı. Hani burada Sivas'ın hani Avrupa macerası bitti biliyoruz. Ve Sivas'ın yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyor. Ee, birkaç maçtan hani sallandılar ama kendilerini biraz toparlamış gördüm ben açıkçası kulübün halini.
Hı hı.
Beşiktaş maçı onlar için çok büyük bir sınav olacak. O maçın zor geçeceğini düşünenlerdenim ben. Ama Beşiktaş hani maçta sakin kalıp panik havasına girmezse bu maçtan da kesinlikle üç puanı alabilir.
Yani ben pek gireceğini sanmıyorum ama tabii ki Süper Lig, futbol bu hiçbir şey, hiçbir maç kazanılmadan ne kazan, hiçbir maç oynanmadan ne kazanılır ne kaybedilir. Yani Sivasspor da şu an puan sıralamasından, puan cetveline aşağılarda birazcık.
Evet.
Ama onların da yarın maçı var. Bakalım pazartesi günü yani yarın Sivasspor ne yapacak? Ayın üçünde Kayserispor Beşiktaş maçı var. Beşiktaş Kayseri'ye gidiyor. Dördüncü maç.
Kayseri de sanırım çok iyi durumda değil puan sıralaması.
Aynen öyle. Kayseri de bayağı aşağıda. Ya şu an aslında Beşiktaş'ın fikstürü inanılmaz iyi.
Evet.
Fikstür avantajı.
Yani son beş altı takım, ya son beş altı arasındaki takımlarla oynayacak genelde üç dört maçı sanırım onlarla.
Yani ondan üç gün sonra Çaykur Rizespor maçı var. Bu sanırım e, Ziraat maçı. Ziraat Kupası çeyrek final maçı.
Olabilir, evet.
Aynen ayın altısında. Bunu geçelim, bir Süper Lig'den devam edelim. Ayın onunda Hatayspor'a gidiyor. Hatay'a gidiyor Beşiktaş. Hatayspor'la bir maçı var. Hatayspor şu an gayet iyi durumda yani. Çok
Hatay biraz, onlar da bir koronavirüs yüzünden bir dağılış olmuştu onlar da. Sezonu çok iyi başlamışlardı. Ardından bir dağılış olmuştu. Onlar da ama hani gördük ki yani büyük maçlarda tehlike yaratabilecek bir takım. Fenerbahçe maçını hatırlıyoruz. dokuz çıkardılar ve bir puanı kurtardılar. Hani bu maçtaki oyunlarına bağlı o maç biraz sıkıntı olabilir bence. Ama Beşiktaş hani oyun kilidini çözdüğü zaman kesinlikle puanı alıyor. Bu maçta da yani buna göre değişiyor yani.
Yani şu an Beşiktaş'ın dört lig maçını, yani önündeki dört maçını saydığımızda Ankaragücü deplasmanı, evinde Sivasspor, Kayseri deplasmanı, Hatayspor deplasmanı dediğimizde e, yani en zorlu maç Hatay burada gözülüyor. Gözüküyor.
Yani ha, evet, Hatay'da deplasman olduğu için hani yine Beşiktaş kendi sahasında olsaydı çok bir şey diyemez.
Aynen. Hatay'dan Hatay'dan sonra da Beşiktaş Galatasaray derbisi var.
Evet. Peki ligin kilidi burada çözülecek.
Birazcık öyle. Şöyle ki Beşiktaş'ın şu an Sergen Yalçın'la birlikte derbi performansları inanılmaz iyi. E, Gerçekten müthiş bir derbi performansı var.
Evet.
Şöyle ki yani fikstürü de şu an iyi Beşiktaş'ın. Beşiktaş Galatasaray'a yani Galatasaray maçına kadar inanılmaz güzel moral depolayabilir bence. Yani ben kendim şu an bir tahminde bulunduğumda Beşiktaşlı <laughs> olarak yani Ankaragücü maçını yeneriz diyorum. Sivas'ı yeneriz diyorum. Kayseri'yi yeneriz diyorum. Hatay'dan bir beraberlik olabilir. Hani orada bir puan kaybı yaşayabilir. Ama mesela hani Beşiktaş önündeki üç maçı üçte üç yapıp Hatay'a üçte üç ile giderse de Hatay'ı da alır.
Yani farklı bir şey görürüz.
Yani aslında galibiyet galibiyeti doğuracak gibi bir hava var. Çünkü şu an bakıyoruz en formda takım Beşiktaş.
Evet.
Ligin gol kralı şu an Beşiktaş'ta. Asist kralı Beşiktaş'ta Ghezzal. Gol kralı Aboubakar. En çok gol atan takım şu an Beşiktaş. Yani bunlar çok şey istatistikler değil, yani önemsiz istatistikler değil. Galibiyet galibiyeti doğuruyor gördüğümüz gibi. Yani Ankaragücü deplasmanı, Ankaragücü şu an cidden kötü. Daha sonra evinde Sivas'la oynayacak. Beşiktaş'ın iç saha performansı çok iyi. Kayserispor deplasmanı, Kayseri de şu sıralar çok iyi gitmiyor maalesef. Yani onlar için, onların adına maalesef. Onlar da yarın Antalya ile oynayacak.
Yani Antalya bence yener yani Kayseri'yi. Daha sonra Çaykur Rizespor maçı var. Bu Ziraat mı Lig mi pek emin değilim ama neyse. Yine evinde olduğu için maç Beşiktaş'ı ben yine favori olarak görüyorum.
Evet.
Yani Galatasaray maçı öncesi bir zorlu Hatay deplasmanı var. O da deplasman ve Hatay olduğu için. Yani Beşiktaş daha Hatay'ı tanımadığı için. Ama Hatay da Beşiktaş'ı tanımıyor. O da öyle bir sorun ama Hatay şu an puan cetvelinde altıncı sırada. yirmi bir puanda. Beşiktaş şu an on iki sıra, dördüncü sırada yirmi iki puanda. Yani Hatayspor da kay-, hani eksik kaldığı maçları inanılmaz güzel telafi etti.
Kesinlikle.
Yani Hatay'ın da aslında Hatay maçı da aslında şu, e, Hatay'ın kendi fikstürüne bağlı olarak yorumlayabiliriz diye düşünüyorum ben. Sen de yorum.
Ben, ben Beşiktaş'ın fikstüründe Sivas maçı haricinde ben de zorlu maç görmüyorum.
Hı hı.
E, Hatay'ı da ben Beşiktaş'ın bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Ama Sivas maçı bana hani Sivas maçı her zaman böyle biraz sert geçer biliriz yani.
Biraz.
Yiğidolar kolay yem olmaz genelde. O maç beni biraz hani Beşiktaş'ın puan kaybetme ihtimali olarak gördüğüm tek maç. O diğer maçlarda çok puan kaybedeceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü hani inanılmaz bir form grafiğiyle geliyor Beşiktaş ve hani oyuncu takımlarında çok kötü süreçlerden geçtiğini görüyoruz. İnanılmaz bir fikstür avantajı var. Buradan çok iyi şeylerle çıkarabilirler ama şurada şöyle bir küçük not var. Hani şimdi Ocak ayına giriyoruz. Transfer dönemi başlıyor. Burada Beşiktaş sene başındaki gibi işte giden gelen, bu işte kadro dışı kalacak, bu gidecek, bu bilmem ne olacak gibi bir sürece girerse, içeride yine bir dalgalanma yaşarsa, işte burada saha içindeki o bağlılığı koparırsa sıkıntı yaşar. Sene başında böyle oldu Beşiktaş'ta. O bağlılığı hissedemedik. Arda arda puan kayıpları, saçma sapan beraberlikler, yenilgiler vesaire. Şu an beraber ve iyi oynayan bir takım var. Hani transfer gelecektir, gelmeyecektir ama bunu hani transferin mecbur hale getirilmemeli. Taraftarlar özellikle bunu yapmamalı. Kulüp zaten en iyisini yapacaktır. Ama biliyoruz Türkiye'de işte taraftarlar işte transfer, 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 işte transfer yapın bilmem ne falan havalarına girdiğinde ortalık karışıyor.
Hı hı.
Yani Beşiktaş taraftarı da bu hatayı yapmamaları, kendilerine yani takımına bu hatayı yapmamaları lazım. Hani her şey normal yolunda giderse Beşiktaş fikstür avantajıyla yani liderliği alıp belki de hani ilk devrenin sonunda güzel de bir fark bile yakalayabilecek bir fikstüre giriyor.
Aynen öyle, ben de katılıyorum sana. Hemen şöyle bir düzeltme yapayım ben. O hani ayın altısında Konyaspor deplasmanından sonra evde Beşiktaş Rize ile oynuyor dedim ya.
Evet.
O Süper Lig maçı.
Hı.
Beşiktaş'ın Çaykur Rize ile Çaykur Rizespor'la oynayacağı Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçı ayın on dördünde olacak. Yani Hatayspor deplasmanından dört gün sonra çeyrek final maçına çıkıyor. üç gün sonra da Galatasaray derbisi oynayacak Beşiktaş. Bunu da göz ardı etmeyelim. Yani bence buradan gelecek galibiyetler Galatasaray maçına, yani Galatasaray'ı perperişan edebileceğimizin bir göstergesi olabilir. Çünkü Fatih Terim'in cezası da daha gelecek. Bakalım kaç maç gelecek onun cezası da. Hani en az yedi diyorlar, en az beş diyen var. Yani en az beş yiyeceği kesin. En yüksekte sanırım on dört maç mı neydi? Yani altı yedi maç yerse Beşiktaş maçını kaçırıyor Fatih Terim. Bakalım, yani değişken, çok fazla değişken var. Maçlar oynanacak.
Çok arkadaşlar.
Bir oyuncu sakatlandığında tamamen sistem değişebilir. Yani gol kralı ve asist kralı şu an Beşiktaş'ta. Ama Allah korusun <laughs> maazallah bir kişi bir sorun yaşadı mı şu an, çünkü çok fazla derin kadro genişliği olan tek takım sayısal bakımından Fenerbahçe. Ama orada da hiç kimse iyi performans sergileyemiyor. Yani şu an hiçbir Süper Lig takımının kilit oyuncularından biri sakatlandığında ve eksik kaldığında yerini çok kolay doldurabilecek ben bir Beşiktaş'ı görebiliyorum. O da herkes her yerde oynayabildiği için şu an. Yani sağ beke bakıyoruz, Dorukhan oynuyor, Necip oynuyor, gerektiğinde Atiba oynuyor. İleriye bakıyoruz, Atiba ofansife de yardım ediyor. De Souza müthiş bir dinamo oynuyor. Yani Mensah sakatlandığında Atiba onun yerine oynadı kaç maç. Daha sonra Oğuzhan var. Ne bileyim, sağ kanat sakatlandığında şu an Aydın Hasic geldi, Gökhan Töre var. O sakatlığı geçecek. Yani sol kanatta N'Koudou var. Daha sonra e, transfer dönemi açıldığında Tyler Boyd takıma tekrardan dahil olacak. Sözleşmesi dondurulmuştu. Tyler Boyd takıma tekrar gelecek. Yani izlenimler Tyler Boyd için iyi yönde, bakalım ne olacak vesaire vesaire vesaire. Biz yine hafta hafta maçları yorumlamaya devam ederiz en kötü. Bayağı uzun bir video oldu ama ben güzel olduğunu düşünüyorum. Ben <laughs> eğlendim.
Yani sadece Beşiktaş'ı konuşmadık videoda. Genelde Süper Lig'in halini ve durumunu da konuştuk. Güzel video oldu.
Aynen. Neler olur neler biter. Çok yakın zamanda da zaten bir gündem var videolarıyla da karşınıza çıkacağız Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray için. Orada da yani orada burada kendimizi frenlediğimiz istatistikleri çok bambaşka, çok daha güzel bir şekilde verip yorumlayabileceğiz. Orada süre sıkıntımız biraz daha az bu maç, bu V A R analiz videolarına bakarak burada video sürelerini biraz daha kısa tutmak istiyoruz. Ama gündem varda her şeyi konuşacağımız için çok fazla video sayısı ve istediğimiz gibi süre olacağından çok daha rahat ve sizin için de yararlı, eğlenceli içerikler çekmeye, istatistikler hazırlamaya çalışacağız diyelim. Var mıdır son sözün?
Yok hocam. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Çok güzel konuştun.
Ne demek, ne demek. Ben teşekkür ederim geldiğin için bugün programa.
Birlikte Furkan Hocam'la birlikte S T S L on üçüncü hafta VAR analiz haftanın maçları Beşiktaş Erzurumspor maçını yorumladık. Bizi dinlediğiniz için bu dakika kadar, bu dakikaya kadar dinleyen herkesin ellerinden öperim, yanaklarından öperim, alnından öperim. Çok teşekkür ederiz. Yorumlar
Bu arada videoyu kapamadan e, Ege Polatcan moderatör arkadaşımızın bugün doğum günü.
Tabii.
Kendileri videoda o yüzden yok.
Aynen öyle.
O İzne çıktı.
O İstanbul'da şu an. Ee,
Ona da buradan doğum günü kutlayalım.
Ege moderatörümüz İstanbul'da olduğundan bu videoda yani gelebilirdi ama biz rahatsız etmedik yani. Şimdi doğum günü, haftada bir iki gün off versin kardeşim kendini, kendini düşünsün arkadaşlarıyla orada. Ona da nice mutlu yıllara dilerim. Nice Beşiktaş şampiyonluklarını dileyelim. Onun da takımını ifşa edeyim ben burada. Bir güzel.
İyi ya.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın diyelim. Biz varız'da da moderatörlüğünü aslan gibi yapıyor yani.
Tatil onun hakkı.
<laughs> Bu akşam kulüpte keyif.
<laughs>
Teşekkür ettik. İyi geceler herkese.